BizBizze'ye üye olmaya nasıl karar verdiniz? Gönüllü olarak başladığım BizBizze Derneği'ne üye olarak devam ettim. Çünkü o sarmalın içine girdiğiniz zaman artık yalnız kalamıyorsunuz. Ve birlikte olduğunuz insanların da sizin yanınızda olması ve sizi desteklemesi aşırı derecede iyi geliyor size.
Eğitimlere katıldığınızda diğer kadınlarla bir bağ oluşuyor aranızda. Her alanda, hem profesyonel hayatta, hem özel hayatta, hem yaşadığınız bütün sorunlarla ilgili olarak. Ama üye olduğunuzda dernekle bir organik bağ kuruluyor. Eğitim alan bütün kadınlara tavsiyem üye olun. Başka hiçbir yerde bulamayıp BizBizze'de bulduğunuz bir şey var mı?
Öncelikle samimiyet, bir işbirliği, kol kola, el ele olma hali, bir kız kardeşliği durumu. Aslında sahip olmak istediğimiz, bilgiye ulaştığımız bir yer BizBizze ve kendime çok ait hissettiğim bir yer.
BizBizze'de çok samimi bir ortam var ve çok yardımsever bir ortam var. Kadına ve kadın emeğine, girişim ruhuna çok önem verildiği ve değer verildiği hissettiriliyor. Ve ben BizBizze'de herhangi bir kafamda bir soru işareti olduğunda girişimcilikle ilgili ya da yaptığım işle ilgili sorduğumda her zaman herhangi birisinden cevap alabiliyorum ve bu kadınların hep beraber oluşturduğu sinerji çok değerli.
BizBizze'nin en ayırt edici özelliği kadınların bir arada olması, kadınların kadınlara destek olması. Hani kadın kadının kurdudur derler ya, hayır BizBizze'de öyle değil. Kadın kadının yurdudur.
Kadın olarak profesyonel hayatta var olmak her zaman zordu. Şu anda da zor. Bundan 50 sene önce belki çok farklı zorluklar vardı. Şimdi çok farklı zorluklar var. Ama bu zorlukları bir arada göğüslememizi sağlıyor BizBizze. O yüzden dayanışma diyorum, kız kardeşlik diyorum.